Besime. Ne demek?
He. Ne demek?
Hı hı.
Yani annem demiş ki, demiş ki daha yeter yani.
Bes yeter. Besime, besime yeter demek mi?
He. He.
Sekiz tane kız getirmiş ha.
Annesi.
Annesi tabii ya.
Aa, siz ne oluyorsunuz, akraba mısınız?
Halamın kızı.
He, halanı.
Benim gelinim.
Bir gel kaynanam.
Aa!
<laughs> Bu benim kaynanam.
Sen halanın kızının oğluyla mı evlendin?
He.
He.
Öz oğlu değil.
Öz oğlum da.
Bu
Nasıl?
Oğlum.
üvedir ha.
Nasıl öz oğlun değil?
O anın annesi ölmüş.
Annesi ölmüştü.
Kimin annesi ölmüş?
Ali Ekber'in.
Benim oğlum.
Senin kocanın annesi öldü.
He.
İki yaşındayken annesi vefat etmiş.
Ee?
E bu da işte gelmiş, <laughs> analık yapmış kendisine.
Ha sen ikinci hanımısın. Ee, niye öyle oldu Pakize teyze?
Vallahi ne bileyim Allah'ın kaderi.
Doğru. Kaç yaşındaydın?
He. Bilmiyorum, yaşımı bile bilmiyorum ben.
Niye moralin bozuldu senin sanki?
He?
<laughs>
E, boz. <laughs> Ben zaten o adamı sevmiyordum ki.
Duymasın. <laughs> Ay kıyamam ya canım.
Diyor Tahtalı köye gitti.
Vallahi.
Diyor beni bıraktı Tahtalı köye gitti öyle diyor.
Ha, adam vefat etti.
E aylık da yok, bir şey de yok he.
Allah rahmet eylesin. Kaç sene birlikte yaşadınız?
Yaşadık ha, yirmi otuz sene yaşadık.
Onu bile unuttun artık.
O, unuttum da. O gitti, her şeyi de unuttum da.
Niye?
Ah, boş ver.
Kurtuldun mu? Niye öyle oldu kız?
Kumar oynuyor.
Günahtır öyle deme.
Kız iyi değildi ya.
İyi değil miydi?
E tabii ya.
Adamı sevmeyerek nasıl evlendin peki? Görücü usulü mü?
E, o annem yaptı.
Annen mi?
He. Dedi ben, o da benim annemin akrabasıdır.
Ha.
He, işte dedi o belki de bana bakıyor dedi.
Dayısının
Hakikaten baktı yani, inkar etmem. Benim he.
Ha, annen kendine damat değil kendine bakıcı aldı.
Ha, aynen. <laughs>
Aa, e sana günah.
E, günah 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 daha ne yapalım işte, olan oldu.
Peki senin ilk evliliğin miydi?
He.
E, kaderin artık ne diyeceksin?
Kader kader sana ne demişler, hep kaderdir yapıyor ha.
Doğru. İtiraz etmedin mi?
Çok ettim. Vallahi ağladım ağladım ama annem hiç durmadı.
Ne dedin? Ne kadar ağladın? Çok mu?
İşte biraz ağladım. Akşama kadar ağlayacak değilim.
her gün ağlamış.
<laughs> Besime abla.
<laughs> Ben ne söylüyorsun bana?
Ha söyle.
Peki seni nasıl aldılar?
Ya beni de bu kandırdı getirdi.
Aa, silsile şeklinde kandırmaca var ailede.
Bu da dedi, bu da dedi dayımın kızıdır, bana baksa o bakar, benim çoluk çocuğum yok dedi.
Kimse gönülle gelmiyor.
Sen de kocanı şimdi sevmiyor musun?
Seviyorum seviyorum, ya sevmiyorum.
Nerede kocan?
Ne olur olur ha.
E burada karşında.
Burada mı? Hangisi?
<laughs> Karşında oturuyor.
Aa, abi ya sana çok vallahi gel gel abicim gel. Abi gel. Kendini aklaman lazım. Ali Ekber abicim nasılsın?
İyi sağ olun.
Sen e, ablanın dediklerini duydun mu?
Evet.
E, beni kandırdı dedi, doğru mu?
Beni çok ezdi ha.
Kadın.
Ya ne yaptı?
E tabi beni çok ezdi. He? E, belden ameliyat oldum, bak bezildim ha.
Ne yaptı? Yordu seni değil mi?
Tabi.
Ne yaptı?
He?
Çalıştırdı mı? Ne yaptı?
Çok çalıştırdı aynı.
Peki eziyeti var mı?
Yok. Eziyeti yok.
Abi sen de işini bilmiyorsun. İki güzel laf söylesen, kadın mutlu etsen bunların hiçbiri olmaz değil mi?
Doğru.
Hepsini unutur.
Aynen.
Nasıl mutlu olursun be, Besim abla?
Nasıl mutlu olurum?
Aynen bu yorgunluğunu unutman için.
Bak mesela rahatlık olsun, gezme olsun, anlaşmalı olsun değil mi?
Hı hı. Doğru, gel oğlum gel.
He.
Gel yanıma gel. Peki e, sana hiç böyle güzel laflar söyler mi, aranızda ilişkiniz nasıl?
Şimdiye kadar hiç hayatım dememiş.
<laughs> Öyle de deme, ayıp.
Ya ay kıyamam, komşudan kayınvalideden al haberi vallahi bunlar alem. Ali Ekber abi bak ben ben sorunun temelini baştan anladım. Bu kadının ilgiye ihtiyacı var.
Sen onunla konuş, onunla konuş, <laughs> laflar onda.
Dur, bu kadının ilgiye ihtiyacı var. Ya şu kadıncağıza aşkım seni seviyorum der misin lütfen abi?
Yok yok öyle değil, ayıptır öyle.
Öyle yok kız, öyle yok bizde.
Ayıp mayıp değil. Hiç de ayıp değil. Böyle dediğiniz için böyle oluyor zaten. Sevginin dile getirilmesi kadar doğal, güzel bir şey var mı?
Ama biz, bizde öyle ayıp var.
Hayır, ayıp değil vallahi.
Vallahi.
Bunlar eskilerdeydi lütfen.
E bunlara da bunlar daha kamiller.
Lütfen.
Bunlar daha ne aşkım, hayatım, canım ne söylesinler ha.
Seni kocan öldü diye kıskanma kız. Dur.
Ölmüş ne yapamalar?
Ali Ekber abi gel gel. Gel tamam. Ne kaçtı adam vallahi. Abi gel. Ali Ekber abicim. Heh. Hanımını seviyor musun?
Sevmek illaki olur ama şimdi konuşma şartlarına <laughs> göre yaş bayağı geçme artık olmuş.
Ama gençliğinde de yapmamışsın belli ki, kadının baksana ilgiye ihtiyacı var, yorgunum diyor, ruhu yorgun. O bedenen yorgun ayrı bir şey. Tabii hayat şartları, hepimiz çalışıyoruz. Ben de çalışıyorum, hiç eve gitmiyorum.
Evet. Hı hı.
Ama gönül yorgunluğu başka bir şey.
Bizimki zor.
Hadi Ali Ekber abi bir seni seviyorum de ya.
Bir de
Hadi lütfen ya. Kaç yıllık hanımın?
Kız bırak gelsin, bırak gelsin ha.
Var kırk elli yıl var.
Söyle abi.
Sevmekte değil ama onda şey diyor yani şimdi seviyorum diyor.
Hay aşkım seni seviyorum de, hadi öyle de.
Ya o geç.
ne o demez değil
Hadi hadi abi.
<laughs> Ya,
Hadi abi lütfen lütfen lütfen.
Ben sana diyorum o sana demiştir.
ya, ya onda.
Başka şeyler konuşar.
Lütfen, hayır tamam.
Peynir, peynir kurudu ha.
Tamam bir dakika, kurumaz peynir.
Peynir kurudu gitti ya.
Valla şimdiye kadar söylemediğimiz için daha onda da bir söylememişiz.
Lan bak ben biliyorum ben nedir?
Hadi söyle abi ya, bir ilk olsun lütfen ya.
Ya.
Lütfen hatırım için hadi.
Ne, onda ne? Yani şimdi onda söylemek için.
Aşkım seni seviyorum der misin lütfen?
Ya sevmek zaten illa ki insan sevdiği zaman çok kabulsün.
Hayır ona söyle.
Şimdi aşkım seviyorum diye yani o söyleme.
Abi lafı uzatma.
Ne o söyle söyle.
Bak bak peynir, vallahi peynir
Evet. Hadi.
Neyse.
mahvoldu.
Pendir baş aşkım.
Hayır.
<laughs> Seviyoruz.
Hayır. Seni çok seviyorum aşkım de. Hadi abi.
Hadi söyle de ha.
Ne, seni çok seviyorum güzelim.
Ay bravo. Bravo, bravo, bravo.
Vallahi sen adamı kandırdın, o çok aksidir ha.
Bravo. Şimdi gelelim peynire.
Tamam.
Hadi gene iyisin. Seni seviyorumu da kaptın. elli sene sonra.
Tamam.
Vallahi sen kandırdın.
<laughs> Biz bu mutlulukla e, güzel bir tulum peyniri basalım abla.
Tamam.
Tamam mı?
Heh.
Tulum peyniri niye burada meşhur?
Çünkü niye menşur? Bizim davarımız Munzur Dağı'nda otluyor.
Hı hı.
Güzel yerlerde hep çiçek yiyor.
Peki neden tulum bunun adı? Nasıl yapıyorsunuz abla?
Bunu davarımızı sağıyoruz.
Hı hı. Evet.
Sütümüzü süzüyoruz.
Hı hı.
Hem sü- bezli süzgeç var, hem de telli süzgeç var.
Hı hı.
Peki yani şey girmesin, kirmir.
Ee, tamam.
O biraz soğudu mu mayamızı atıyoruz, şilaf mayası.
Hı hı.
Şimdi hazır maya da var, şilaf mayası da var.
Ha bu ha- hayvanın sakatatlarından olan, değil mi?
Ha, he, he.
Ha. Ee?
Ondan atıyoruz. Tuttu mu bakıyoruz, peynirimiz tutmuş, onu süzgeçlere döküyoruz azar azar.
Hı hı.
Yani on on beş tane süzgece katıyoruz.
Hı hı. Hı hı.
Onu değiştiriyoruz, değiştiriyoruz legenlerde.
Hı hı.
Bir de böyle honçanın üstünde indiriyoruz.
Honça ne kız?
Böyle şey ya, tahta, tahta.
Tahta tahta.
Ha, e?
Onu bir de taş üstüne koyuyoruz, iyice kuruyor.
Ha.
Onu tulum yapıyoruz, salamura yapıyoruz. Tulumumuzu da torbalara katıyoruz o peyniri.
Hı hı.
Torbalar böyle büyük torba olur, elli kiloluk olur.
Hı hı.
Onu tuzluyoruz. Torbaya basıyoruz, şeker torbasını.
Hı hı.
Basıyoruz, onu dikiyoruz. Taşların üstünde indiriyoruz.
Peki bunlar ne zaman oluyor?
Birkaç gün kaldı mı? Bir ay. Yalnız o torbalarımızı arada değiştiriyoruz.
Hı.
Değiştirdi mi o peynir lezzetli olur.
Ha.
Suyu gider. Bir ay oldu mu getirip basıp dolaba atıyoruz. İki tane dolap almışız.
Hı hı.
Bir tane soğutucu, bir tane deri dondurucu. Deri dondurucu atmıyoruz, o bozar.
Evet.
Evet, o soğutucuya atıyoruz işte. Mesela iki torba basıp dolaba atıyoruz. Üç torba basıp dolaba atıyoruz. Onu sattı mı bir daha bas, atıyor dolaba.
Şimdi biz bunu basacağız. Böyle iyice sıkı sıkı mı olması lazım? Başka türlü olmaz mı?
Evet, bak. Böyle de olur. Ha bu ağaçtan da olur. Bak böyle basıyorlar.
Ee?
Tamam. Böyle basıyorlar.
Aa. Peki biz bunu bastık. Ne zaman açmamız lazım?
İsterse yarın aç.
Ha.
Hemen yiyebilirsin yani.
Ömrü ne kadar?
Ömrü bir yıl gider.
Bir yıldan sonra yenmez.
Dolaba bağlı. Biraz acı olur.
Munzur Dağları'nın eteklerindeyiz. Hava mis gibi.
Munzur Dağı'nın sakin faydası bize.
<laughs> Aşk olsun ya, öyle deme ya. Bak hayvanlar gidip orada
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.